Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da İvazpaşa Çarşısı'ndayız ve sizlere Tutku Mobilyası'nı tanıtacağız. Sevgili dostumuz İbrahim Arık'la beraberiz. Aynı zamanda babaları İlyas Arık'ı da inşallah çekeceğiz. İvazpaşa Çarşısı'nda yaklaşık 8 tane mağazaları olan bu güzel dostlarımızı sizlere tanıtacağız. Öncelikle İbrahim Arık'ı sizlere tanıtalım. Evet sevgili dostumuz İbrahim Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten inanılmaz ürünleriniz var. Ben bir haftadan beri buradayım ve de hem masa takımlarınız hem koltuk takımlarınız hem de yatak odası takımlarıyla gerçekten İvazpaşa Çarşısı'nda bir ivme yaratmışsınız. Sizleri tebrik ediyoruz ve de imalatçı bir firma olarak da gerçekten göz dolduruyorsunuz. Kendiniz imal ediyorsunuz aynı zamanda.
Evet, tüm ürünler kendi imalatımız olup özel ölçüler, isteğe göre ürünler, detaylar tamamı müşterinin isteğine göre hareket edilip karşısına sunuyoruz bu ürünleri.
Sizleri gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten İlyas abiyle kaç gündür böyle gidiyoruz geliyoruz. Babanız da gerçekten böyle şeker gibi bir insan. Hakikaten sizlere de çok bağlı. Sizlere gerçekten takdir ediyor. Sizlerin çalışmalarınızı en güzel bir şekilde bizlere anlattı. Bu güzel çalışmalarınızdan dolayı ben sizleri kutluyorum. Sizlerle babanız gurur duyuyor. Ben de gurur duyuyorum. Gerçekten sizlerle daha yeni tanışıyoruz. Bu güzel ürünleri ve Bursalıların aynı zamanda hizmetine sunduğunuz için de sizleri gerçekten tebrik ediyorum. Burada güçlü bir firmasınız. 8 tane mağazası olan bir güzel dostunuz gerçekten. Yani kolay değil. Şu anda pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde gerçekten esnaflık yapmak zorlaştı. Ama sizler gerçekten ayaktasınız. Sizleri gerçekten kutluyorum ve de bu güzel ürünleri ortaya koyduğunuz için sevgili İbrahim Bey, Tutku Mobilya'nın aynı zamanda temsilcisi olarak, sahibi olarak da sizleri yürekten kutluyorum. Sağ olun, var olun. Biraz kendinizden bahsedin ve ürünleri nasıl bir şekilde ortaya çıkartıyorsunuz? Bunları sizlerden biraz dinleyelim bakalım. Kaç seneden beri de bu mobilya işleriyle uğraşıyorsunuz sevgili İbrahim Bey?
Öncelikle teşekkür ederim ben sizlere. Biz baba mesleği bu iş bizim. Aşağı yukarı 40 yıl oldu.
Maşallah.
Ürünlerimizin tamamı kendi imalatımız olup müşterinin istediği özelliklere ve ölçüye göre ürün detaylarını hazırlıyoruz. Müşterilerimize TUTKU MOBİLYA garantisiyle teslim ediyoruz.
Evet.
Gününde teslimat, güler yüzlü hizmet, ürünün arkasında durmak, bunlar bizim önceliklerimiz, vazgeçilmezlerimiz.
Çok önemli. Evet. Durmak. Evet. İvedi olarak önceliğiniz gerçekten.
Evet. Kapalı çarşıya girdiğimizden bu yana ilk konuşmanızda da Bahsettiniz, bir ivme kattık biz buraya. Buradaki tüm esnaflar bilir. Tutku Mobilya geldi, kapalı çarşı değişti.
Değil mi? Hızlandı.
Hızlandı.
Bereket olsun.
Ürün kalitesi arttı.
Maşallah.
Bizle beraber kalite de yukarıya çıktı.
Maşallah.
Ne mutlu Bursa'ya bir şeyler verebildiysek, buradaki esnaf arkadaşlara da yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Dediğim gibi ürünlerimizin tamamı kendi imalatımız.
Kendi hayatınız değil mi?
A'dan Z'ye her şeyi kendimizin istenilen ölçüde, nasıl derse, istenilen renkte.
Aa, çok çok keyifli ya. <laughs> Vallahi.
Asıl branşımız masa sandalyeydi, sonradan mobilyaya girdik.
Evet. Maşallah.
Masa sandalye bölümümüz de var, orayı da görürsünüz.
Toptan işi yapıyorsunuz.
Toptan da yapıyoruz.
Anadolu'ya gönderiyorsunuz.
Anadolu'ya, yurt dışına, yurt içi, yurt dışı tamamı var.
Yurt dışına. Evet.
Elimizden geldiğince küçük bir aile şirketiyiz.
Ya o kadar küçük değil. <laughs> Tevazu gösteriyor İbrahim Arık kardeşim. Gerçekten geniş yelpazesi olan, zenginliği olan ürün çeşidiniz gerçekten çok güzel.
Evet, ürün çeşidimiz geniştir. Evet.
Sizleri
Mobilya, baza yatak, oturma grubu, köşe takımları, masa sandalye, mobilya aksesuarları, ranzalar, tek dolaplar, genç odaları.
evet.
Tamamı kendi ürünümüz.
Şifonyerler hepsi gerçekten.
Hepsi, hepsi, hepsi. Yani müşterimiz ne isterse onu yapıyoruz.
Sandalye masanın A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye hepsi.
Evet.
Bursa'da gerçekten masa sandalye sektöründe ön plandayızdır.
Tebrik ediyorum.
Tutku Mobilya Bursa'da kendini kanıtlamıştır yani.
Evet, gerçekten de öyle. Ben samimiyetimle söylüyorum. Tutku Mobilya'nın sahibi sevgili dostumuz İbrahim Arık'ı kutluyorum ve aynı zamanda sevgili abim, gel abim şöyle yanıma gel. Yine İlyas abi, İlyas abi gerçekten babaları hakikaten gel abim şöyle yanıma kadar da gel. Babaları ve bu güzel abimiz gerçekten bir haftadan beri kendileriyle aynı zamanda hem tanışıklık yaptık hem de sohbet ettik gerçekten. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hakikaten İbrahim Bey'in sağ kolu mu diyelim artık <laughs> İlyas abi için. Gerçekten İlyas abi burayı en güzel bir şekilde, arka tarafta 4 tane yerleri var. Orayı en güzel bir şekilde hakikaten yönetiyor. Hakikaten de satıyor. Hakikaten de müşterilerle en güzel bir şekilde, en candan bir şekilde, en yürek bir şekilde İlyas abi müşterisine hitap etmesini bilen ve kendisini gerçekten çok güzel bu mobilya sektörüne adamış ve çekirdekten yetişen bir abimi kutluyorum ve de abime, sevgili abime merhaba diyorum.
Merhabalar kardeşim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın canım abim?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Şeker abim benim.
Eyvallah <laughs> benim, eyvallah canım.
Canım benim ya. Valla ben İlk burada çarşıda İlyas abiyi tanıdım. İlyas abinin yüreği, güzelliği gerçekten çok muhteşem. Cana yakınlığı gerçekten öyle. Ve de müşterilerine karşı da aynı zamanda gerçekten çok cana yakın, çok böyle insancıl davranışlarıyla göz dolduruyor. Ben İlyas abime gerçekten çok bayıldım ve de esnaflığına da gerçekten çok hayran kaldım. Ve de bu Tutku Mobilya'yı en güzel bir şekilde temsil etmekte babaları olarak ve de aynı zamanda yine oğul İbrahim Arık da gerçekten Bursa'da ve İvazpaşa Çarşısı'nda en güzelini, en şahanesini, en muhteşemini ve en güzel modelleriyle gerçekten göz dolduruyorlar. Ben kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum bu kadar ürünleri ortaya koydukları için ve de bu güzel çarşıda böylesine yelpazesi geniş olan bu güzel insanları ben her ikisini de baba oğul olarak da hem İlyas abi hem de İbrahim Bey'i yürekten kutluyorum ve de ticari hayatında başarılar diliyorum. Evet sevgili abim, söyleyeceğim bir şey var mı? Kaç seneden beri bu firmanın içerisindesin?
Bu firma yaklaşık 9 seneden ama 70'ten beri, sene 70'ten beri bu işlerin içindeyiz. Çekirdekten yetişmeyiz. Aslen Niğdeliyiz.
Maşallah.
Bursa'da
Niğde'nin hangi köyünden abi?
Niğde'nin Borbalcı köyündeniz.
Selam gönderelim mi?
Bütün Niğdeli kardeşlerime ve bütün Bursalı kardeşlerime selam ediyorum.
Niğde'nin hangi köyü?
Niğde'nin Borbalcı köyü efendim.
Borbacı köyüne selam gönderelim mi?
Bol selam gönderiyoruz.
Bol bol.
Bol bol selam gönderiyoruz.
Aynen. Evet. Gerçekten İlyas abim, yani Arık soy ismi ama İlyas Şeker abim diyeceğim artık. <laughs> İlyas Şeker abime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Hakikaten burada inanılmaz zenginliği ortaya koymuşlar. Ben ticari hayatında başarılar diliyorum ve aynı zamanda İbrahim kardeşime de bu güzelliği ortaya koydukları için, bu güzel baba oğul ilişkisini en güzel ortaya koydukları için ben kendilerini kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tutku Mobilya'ya gerçekten İvazpaşa Çarşısı'nda en güzel alışverişlerini yapmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Rabbi yasır ve la duası Rabbi tam bile hayır diyorum ve duayla ve hayırla bu güzel insanları aynı zamanda ticaretlerinde kolaylıklar diliyorum Rabbimden ve de en son sözleri alalım güzel dostum.
Teşekkür ederim. Tüm Bursa halkını kapalı çarşıya bekliyoruz.
Tüm Türkiye'yi bekliyoruz.
Tüm Türkiye'yi bekliyoruz. Tutku Mobilya kalitesini yaşamalarını istiyoruz.
Eyvallah.
Anlatılmaz yaşanır Tutku Mobilya.
Valla şurada bir şey var, renk var. Yine burada çok güzel. Bunları çekeceğiz inşallah.
Evet.
En güzel bir şekilde yayınlayacağız.
İnşallah.
İnşallah. Canım abim.
Abi herkese selam ediyorum.
Canımsın.
Bekliyoruz alışverişlere.
İvazpaşa'yı bekleyelim.
İvazpaşa bekliyoruz. Çarşıya bekliyoruz. Kapalı çarşıya bekliyoruz efendim.
Çarşıya bekliyoruz. Kapalı çarşıya bekliyoruz.
Evet.
Sana en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, son söz olarak ne diyoruz? Selametle kalın. Hoşça kalın. Her daim nerede kalın? İvazpaşa Çarşısı'nda Tutku Mobilya'da kalın diyoruz. Selamlarımla.
Eyvallah.
Eyvallah. Dostlarımız şimdi sizlere İbrahim kardeşim kendi yapmış olduğu ürünleri sizlere tanıtacak. Evet.
Bu gördüğünüz ürünümüz Chester köşe takımı. Ürün tamamıyla kendi üretimimiz olup istenilen renk ve ölçüde yapıyoruz. Gürgen iskelet üzerine 32 danslı serra sünger ve kurtuluş kumaş garantisi ile bu güzel ürünümüzü siz sevgili dostlarımıza teşhir etmekten onur duyuyoruz. Burada da dış mekanların ve cam balkonların vazgeçilmezi olan bir setimiz var. Bir üçlü iki tekliden oluşmaktadır. Yine aynı şekilde silinebilir kumaş ve 32 danslı sert süngeriyle siz değerli müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Evet. Teşekkür ederim. Gerçekten muhteşem anlatım tarzınız var. Evet, şimdi burada
Burada altı kapılı %100 MDF yatak odası takımımız mevcuttur. Hemen yanında yine tamamı MDF olan sürgülü dolabımız mevcuttur. Bu ürünler tamamen kendi ürünümüzdür. Böyle çocuklarımıza ve gençlerimize hitap eden ürünlerimiz mevcut. Çalışma masaları, dolaplar, şifonyerler, küçük sürgülü dolaplar. İstenilen ölçü ve renkte yapmaktayız bunları. Ürünlerin tamamı Tutku Mobilya garantisindedir. Merdivenli ranzamız, favori ürünümüz. Ürün detayını sizlere tanıtayım. Merdiveni şifonyer görevini görüyor. Buradan çocuk yukarı çıkıyor. Üst kata yatağına erişebiliyor.
aynı zamanda şifonyer, doğru.
Aynı zamanda da şifonyer.
Ve çekmeceleri de var.
Evet. Altta yine yavruluk karyolası var. İster üçüncü kişi yatsın, isterse elbise koymak için kullansınlar.
Doğru. Evet, yine burada puflarımız var aynı zamanda.
Evet.
Yine sehpamız var.
Burada TV ünitemiz, lake boyalı TV ünitemiz.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Evet. Yine ikinci dükkanımızı.
Evet.
Bunlar yine masa sandalye ürünlerimizin bir kısmı. 80'e 140 tamamen MDF üstüne kaplama. Ürünlerimiz ceviz kaplamadır. Ayakları gürgen ağaçtır. Sandalyeler istenilen şekilde yapıyoruz. İstenilen modelde müşterilerimize sunuyoruz. Bu da farklı bir sistemde bir ürünümüz. Her iki taraftan açılıyor. 190 santim oluyor. Burada yine altı kapılı %100 MDF yatak odamız. Yine istenilen renk ve ölçüde yapıyoruz.
Lake dediğimiz.
Evet. Burada 2.15'lik dediğimiz 2 metre 15 santim boyunda dolabımız, sürgülü dolabımız mevcuttur. Bununla iç dizaynını istediğiniz şekilde ayarlıyoruz. İstenilen ölçüde yapıyoruz. Burada 5 kapılı dolabımız mevcut. Yine bunların üstünde istenilen rengi yapıyoruz. Ölçü istenilen şekilde oluyor. İç dizaynı nasıl derseniz yapıyoruz. 1.80'lik dediğimiz dolabımız 180 santim sürgülü dolap. 4 kapılı 175 santimlik dolabımız son derece kullanışlı. Yine bu tüm ürünlerimizde istenilen renk ve ölçüyü yapıyoruz.
Aynen. Kesinlikle.
En önemli özelliğimiz bu. Müşteri ne isterse müşterinin isteğine karşılık veriyoruz.
Tebrik ediyorum. Gerçekten İbrahim Bey. İnanılmaz başarmışsın. Bu da çok güzel.
Bu yeni ürünümüz bizim.
Evet.
3 kapılı, yüksek ayaklı, yeni çıkan renk, MDF rengi, yeni renk, 2021'in rengi olacağından şüphemiz yok.
Aynen öyle. Gerçekten. Süper. 10 numara.
Evet.
Evet. Yine bir köşemiz var burada.
Yine kapitone köşemiz burada.
Evet.
Bununla da istenilen ölçü ve renk yapıyoruz.
Muhteşem.
Altı sandıklı.
10 numara.
Her iki tarafını da sandıklı şekilde kullanabiliyoruz.
Bir daha açar mısın? Evet. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz sizleri. Evet.
Evet.
Hakikaten.
İleride bir tanesi de abi.
Hı? Tamam.
Biri ileride.
İvazpaşa Çarşısı'nda 4. dükkanımızı Tutku Mobilya ve Aksesuarı tanıtmaya devam ediyoruz sevgili İbrahim kardeşim. Evet.
Evet. Burada yine kendi ürünümüz, bir konsolumuz mevcuttur.
Burada üstü çift çekmeceli bir şifon yerimiz mevcut. Tamamı ahşap, lake boyalıdır. Yine aynı şekilde karyolası 90'a 1.90 boyutunda ahşap, lake boyalı bir ürünümüzdür.
Yani çok güzel. Tebrik ediyorum İbrahim Bey. Tutku Mobilya'nın güzel insanı sevgili İbrahim Bey.
Evet.
Tutkulu tutkulu anlatıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, bu bizim ders çalışma masamız. Yine tamamı, bu dükkanımızın tamamı MDF'dir. %100 MDF.
Ya ben var ya cennete gelmiş gibi bir şey oldum.
Tamamı lake boyadır.
Evet.
Boyanemiz kendi boyanemizdir. Dışarıda boyatmıyoruz. Çekmecemiz, raflarımız, her yerimiz tamamı boyadır. Çekmecelerin içleri bile boyadır.
Maşallah.
Raflarımıza varana kadar boyalıdır. Burada dört kapılı kral taçlı dediğimiz erkek çocuklarımızın gözdesi bir ürünümüz bu.
Muhteşem.
Yine
Muhteşem. Cennet gibi, gerçekten cennet gibi.
bu çok kullanışlı bir üründür. Her sağ ve sol baş kapakları komple raflı olup orta iki kapağı askılık yeridir. Altında da iki adet çekmecesi mevcuttur.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Burada yine 3 kapılı dolabımız.
Evet, çok güzel.
Müşterilerimizin ölçüsüne erişebilmek için her türden, her modelden dolaplarımız burada mevcuttur.
Evet.
Yine 4 kapılı, yine 5 kapılı ve 6 kapılı yatak odası dolabımız.
Evet. Muhteşem. Gerçekten.
Ürün kalitesi olarak birinci sınıf bir üründür. Dediğim gibi iç dizaynını müşterimiz nasıl isterse ona göre ayarlıyoruz. Burası komple askılık kısmı. Altta çekmeceleri mevcuttur. Orta taraf yine bir tarafı raf, bir tarafı askılık.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Sağ iki kapağımızın alt tarafı komple raf, üstü yine elbise askılığıdır. Gördüğünüz üzere yine ürünlerimizin içi tamamen lake boyalıdır.
Evet.
Yani rafları hazır malzemeden kullanmıyoruz. Tamamı yine lake boyalıdır.
Çok güzel.
Bu da CNC takımımız bizim.
10 numara.
Altı kapılı, çıkıntılı.
İbrahim Bey 10 numara. Tek muhteşem, muhteşem.
Siz
Gerçekten tebrik ediyorum. Aynı zamanda gördüğünüz gibi orta kapılarında perdeleri olan ve de motifleri olan, işçiliği olan güzel bir yatak odası gerçekten.
evet.
Tebrik ediyorum sevgili dostumuz İbrahim Bey. Yani böylesine güzel bir mobilyaları ortaya çıkartmışsınız.
Evet.
Sizlere ticari hayatınızda gerçekten başarılar diliyorum.
Çok teşekkür.
Kutluyorum ya. Bu güzel bir Bursalıların hizmetine, bütün Türkiye'nin hizmetine sunuyorsunuz.
Evet.
Gerçekten tebrik ediyorum. Gurur duyulacak işler yapıyorsunuz İbrahim Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de efendim.
Evet, ne diyoruz yine? Nerede kalın?
Tutku Mobilya'da kalın.
Helal olsun sana.
Bir tutkusun sen diyeceğiz inşallah.
Evet. Tutku, gerçekten Tutku Mobilya gerçekten İvazpaşa Çarşısı'nda en güzelini, en şahanesini, en mükemmelini, en güzel modelleri en güzel bir şekilde müşterilerine sunuyor.
Evet. Evet.
Ben kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Sunuyoruz. Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Benim güzel dostum, güzel kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Gönlü güzel, yüzü güzel insan. Eyvallah, sağ ol. Evet, şimdi 5. yerini Tutku Mobilya'nın İbrahim kardeşimle beraber tanıtıyoruz. Evet, sehpalarımız var burada. Çok güzel.
Evet.
Şöyle güzel bir sandalyemiz var.
Burası bizim komple masa sandalye bölümümüz. Buradaki ürünler de tamamen bizimdir. Pistonlu Gloss Max dediğimiz siyah mermer masamız, sandalyelerimiz.
Muhteşem.
Yine yanlardan açılır ahşap masa sandalye takımımız.
Evet.
Otomatik sistemli cam masa takımlarımız. Mekanizması birinci sınıf mekanizma olup siz değerli dost ve müşterilerimize sunmaktayız. Yine aynı şekilde çok şık modern sandalyelerimiz mevcut.
Muhteşem, gerçekten muhteşem.
Bunlar 7 renkten oluşmakta. Siyah, beyaz, bordo, pembe, gri, kahverengi, mor.
Pembe. Gönlüm sende. <laughs>
Yine ritim mor dediğimiz masa takımımız. Yine aynı şekilde otomatik sistem.
Çok güzel, çok güzel. Otomatik, aynen.
Düz beyaz masa setimiz. Gül ahşap dediğimiz masa setimiz. Yine gövdesi medefelem, kapakları lake boyalı olan TV ünitemiz.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Tutku Mobilya'nın şu anda ikinci şeyini çektik, dükkanını çektik. Yine birinci dükkanında şimdi de çekelim. Görüyorsunuz sandalye çeşidi olarak da gerçekten muhteşem çeşitleri olan, böyle çok güzel bir dizaynı olan güzel bir mobilyamız. Aynı zamanda burada çay setimiz var sevgili dostlarımız. Çay seti de gerçekten hakikaten çok güzel bir ürünümüz. Evet, şimdi ise yine Tutku Mobilya'nın yine masa sandalye takımlarını, evet, yine hakikaten çok güzel bir ürün.
Yine masa sandalye, evet. Ceviz kütük takımımız bizim.
Evet, küçük takım ceviz, doğru.
Evet, 80'e 140. Yine beyaz lake ahşap takımımız. Ceviz İstenilen sandalyeye istenilen rengi uygulayabiliyoruz. Yine 28 danslı sert sünger kullanıyoruz. Serra marka.
Çok güzel.
80'e 140 ceviz masamız. Açıldığı zaman 80'e 180 oluyor.
Tebrik ediyorum.
Yine beyaz kütük takımımız.
Evet, bir reklama girelim mi İbrahim Bey?
Tabii.
Evet. Reklamlar, reklamlar, reklamlar. Tutku Mobilya reklamlar. Evet, İvazpaşa aksesuar mobilyamız gerçekten muhteşem bir şekilde burada masa sandalyelerini İbrahim Arık kardeşim diyor. Evet. Tutku Mobilya ve Aksesuar İbrahim Arık.
Evet.
Evet, bu ne ya?
Yine 90'a 140 lüken ayak
Bu ne? Ne? Öf, öf.
otomatik sistem masamız.
Hakikaten muhteşem, muhteşem. Evet. İlyas abi de muhteşem gerçekten. İşi biliyor gerçekten. En güzel bir şekilde, en iyi bir şekilde burada müşterilerine hitap ediyor.
Bu da yine onun küçüğü lüken ayak 80'e 120 lake masa takımımız.
Evet, çok güzel. Evet İlyas abicim merhaba. Nasılsın?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Maşallah, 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 subhanallah.
Hoş geldiniz.
Yine uğraş var, yine çaba var, yine mücadele var.
Evet, evet efendim.
Yine en güzel tanıtım nerede var? Tutku Mobilya'da var.
Tutku Mobilya'da var. Tutku'ya geleceksiniz, mutlu olacaksınız efendim.
Aynen öyle. Sevgili dostumuz, sevgili abim benim.
Bunlar küçük mekanlar için köşe takımları, ahşap köşe takımları.
Evet. Evet, maşallah, subhanallah. Gerçekten çok güzel, çok şahane. Görüyorsunuz böyle ne kadar güzelini, ne kadar muhteşemini en güzel bir şekilde ortaya koymuşlar. Gerçekten ben de bu güzel insanları ne yapıyorum? İlyas abi ve İbrahim Arık kardeşimi en güzel bir şekilde çekiyoruz. Bir reklamda buradan Tutku Mobilya'ya doğru giriş yapıyoruz. Yapalım mı? Tabii ki iyice anlamam vallahi. Hemen girerim. Hop! Tutku Mobilya ve Aksesuar gerçekten yaklaşık 4 tane burada var. 4 tane öbür tarafı zaten çektik. Gerçekten muhteşem bir şekilde burada ürünlerini İbrahim Arık kardeşim en güzel bir şekilde bakın yani böyle güzel bir masa.
90'a 170 sabit küçük masamız.
Evet, çok güzel.
Gerçekten salonlarda yerini alması gereken bir masa.
Muhteşem. Öf, öf, öf.
Çok sağlam, çok kaliteli bir üründür.
Evet. Gerçekten evliya diyelik, evliya diyelik.
Evet.
Gerçekten de öyle. Hakikaten.
Burada yine 90'a 160 kapalı hali, açılınca 90'a 2 metre olan medefe masamız.
Muhteşem, gerçekten muhteşem.
Sosyal mesafeli bir masada.
<laughs> Aynen, sosyal mesafeli.
<laughs> Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Buradaki ürünler
Değil mi abim, sosyal mesafeli.
evet.
Aynen sosyal mesafelidir kardeşim.
Maşallah, maşallah benim abim. Evet, yine burada son ürünümüzü,
Burada yine 90'a 140 ceviz kelebek masamız her tarafta görebilirsiniz. Fakat bu masayı tutku kalitesinde hiçbir yerde bulamazsınız.
değil mi?
Ayakları cevizdir. Sandalyelerimizin altları ağaç papelden üretilmektedir. Yine sırt kısmı papeldir, sıkıştırılmış pres. Yani uzun süre kullanılabilecek bir sandalyedir.
Çok güzel. Evet sevgili dostlarımız, sevgili dostlarımız, gerçekten burada 4 tane güzel bir yeri çektik ve de 4 tane en güzel masa ve sandalyesi olan bu güzel dostumuzu hakikaten burada en güzel bir şekilde bizlere tanıttı. Ben kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. İbrahim kardeşim, Allah her zaman yar ve yardımcın olsun.
Buyurun. Amin cümlemizin inşallah.
Yani kolay bir şey değil.
Evet.
Hakikaten bu güzel ürünleri en güzel bir şekilde ortaya koymuşsunuz.
Evet. Evet.
Sizleri tebrik ediyorum ve de sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah her zaman yar ve yardımcınız olsun.
Amin cümlemizin inşallah. Tüm esnaflarımızın yardımcısı olsun Rabbim.
İnşallah.
Hak Teala zor işimizi kolay kılsın inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Canımsın benim. Ben de çok teşekkür ediyorum. En son ne diyoruz?
İvazpaşa'da Tutku Mobilya'ya gelin, mutlu kalın.
Ve her daim nerede kalın?
Tutku Mobilya'da kalın.
Aynen de öyle kalın. Tamam.